A Para ekranlarından mutlu günler diliyorum. İşte insanla karşınızdayız. Levent Dicle bizlerle birlikte Eleman.net CEO'su. Levent Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Sevda Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Asrın felaketinin 6 Şubat depremlerinin birinci seneyi devriyesi dedik. Bugün 6 Şubat 2024. İstihdamı konuşacağız. Deprem bölgesindeki biliyorsunuz özellikle 11 ile baktığımızda tarımsal üretimin, hayvancılığın ve aslında sanayi bölgelerinin de kurulmuş olduğu çok önemli illerimiz ve hepsinde aynı anda gerçekleşen ve 11 ili yaralayan büyük bir acı yaşadık bundan tam bir yıl önce. Burada tabii hem STK'lar hem özel sektör hem devlet eliyle birlikte aslında bu illerde yaşanılan yaraların sarılmasıyla ilgili hummalı da bir çalışma vardı ilk günlerden bugünlere kadar. Canlı yayında bağlantılarımız da oluyor. Sanayi bölgesinden üreticilerimizin, istihdam sağlayan sanayicilerimizle birlikte de röportaj yapıyoruz. Tabii çok kalem var ama bu kalemlerden bir tanesi toparlanması gereken, ivedilikle de toparlanması gerekenlerden bir tanesi istihdam. Bu tarafı sizinle konuşalım. Eleman.net'in de bununla ilgili yapmış olduğu birçok proje var. Onlardan da bahsedelim ama deprem bölgesinde gerek tarımsal üretimde gerek sanayi tarafında iş gücü kayıplarındaki rakamlar nedir? Oradaki istihdam edilen işçilerin, vatandaşların mecbur kalanlar da var bu arada. Hem iş yerleri yıkıldı, hem çalıştıkları fabrikalar yıkıldı, hem evleri yıkıldı. Yakın bölgelere ya da daha büyük kentlere, İstanbul, Ankara, İzmir gibi kentlere de büyük göçler de oldu. Bir kısmı geri döndü mü toparlanma sağlandıktan sonra? Son durum nedir aslında? Biraz verilerle, rakamlarla sizden dinleyelim, aktaracaklarınızı dinleyelim istiyorum.
Ben de müsaadenizle önce hayatını kaybedenlere başsağlığı, yakınlarına da sabırlar diliyorum. Büyük bir felaket. Bunun sonuçları tabii ki bir yıl geçti aradan, devam edecek. Demin bahsettiğiniz gibi. Seneye de bunu konuşuyor olacağız. Ondan sonraki sene de konuşuyor olacağız. Unutmayalım, unutturmayalım. Yayınınızı izleme fırsatı buldum. Birçok üretici firma, yani 11 şehirde ciddi anlamda bir üretim ve sanayinin olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Deprem öncesi çok canlı bir üretimden bahsediyoruz. Ancak depremin getirdiği ciddi can kayıpları, iş gücü kaybı, üretim sanayindeki eksikler bölge için ciddi bir üretim kapasitesinin azalmasına neden oldu. Önemli bir başlıktan bahsettiniz. Evet, bölgede can kaybı dışında deprem sonrası ciddi bir göç de yaşandı. Aldığımız veriler göç sonrası geri dönüşün olmadığını gösteriyor. Gidenler gittikleri yerlerde daha çok iş sahibi oldular ve orada işe yerleştiler. Biz de bu anlamda Deprem sonrası depremzede istihdamı ile ilgili bir havuz oluşturduk. Bu havuzda iş ilanlarını işverenlere özellikle depremzedeleri işe almaları yönünde öncelik tanımaları yönünde bir yönlendirme gerçekleştirdik. Bunun da tabii ki katkısı var başka illerdeki istihdamla ilgili. Ama önümüzde ciddi bir bölgenin istihdam sorunu çıkmış durumda. Bu halen devam ediyor, devam da edecek gözüküyor. Az önceki yayınınızda, canlı yayınınızda bir üreticinin fabrikasında üretimle ilgili çok ciddi bir beyanı olmuştu. Üretim yapmaya çalışıyoruz ama üretim insanla oluyor. Yani işin içinde insan olmayan bir üretimin olmadığı söz konusu değil. Biz de burada hem TÜİK verileri hem çeşitli dernekler, STK'lar aldığımız verilerle bunun daha yıkıcı azalması, yıkıcı gücünü azaltması ile ilgili neler yapılacağı ile ilgili bir takım çalışmalarımız oldu. Çalışmalardan bir tanesi de ihtiyaç haritasıyla istihdam haritası gerçekleştirdik. Bölgenin ihtiyaçlarıyla ilgili ama çalıştığımız firmalardan hemen hemen hepsiyle görüştüğümüzde bölgede bayilikleri olan, işte franchise'ları olan, çalışma alanları olan firmaların hepsinde bir iş gücü kaybı gerçekleşti. Çok azında kaybımız yok, dönüşü aldık. Bunların telafisi mümkün değil. Hepsi yetişmiş iş gücü. Dolayısıyla orada yapılması gereken birçok şey var ama öncelikli olarak bir konut ihtiyacı karşımıza çıkıyor. Özellikle organize sanayi bölgelerinin yakınlarında konut ihtiyacının çok ciddi anlamda bir eksiği söz konusu. Bunun giderilmesi olarak görüyoruz. Eğitim ve özellikle STK'lar, dernekler bu anlamda ciddi bir çalışma içerisine girmiş durumda. Biliyorsunuz biz hemen ayağa kalkmayı seven bir milletiz. Ne yaşarsak yaşayalım. Bu anlamda da bölgede çok ciddi bir eğitim ihtiyacı var. Bu konuda hala çalışmaların yapılması gerekiyor. Size daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. Zaten mesleki yeterliliği olan yetişmiş iş gücünde şu an dünyada globalde olan bir iş gücü kaybı söz konusu. Keza böyle bir felaketin ardından yaşanan iş gücü kaybını telafi etmek de çok kolay olmayacak.
Şimdi tabii size söylemiş olduğunuz gibi şimdi bölgedeki tesisler tam kapasite artık yavaş yavaş belli bir kısmı tam kapasite üretime geçti. Belli bir kısmı daha yavaş yavaş toparlanma sürecinde. Çünkü çok büyük montanlı üretim yapan, ihracat yapan firmalar da vardı. Bir kısmı yıkıldı fabrikalarının. Belki daha sıfırdan başlayan üreticilerimiz, sanayicilerimiz de var.
Bazı örnekleri gördük, özellikle Antep bölgesinde işçilerinin göç yapmaması için orada onlara işte evler yapan, barınacakları evler, konutlar yapan, orada onların kalabilmeleri için aslında tüm gücüyle, var gücüyle de varını yoğunu ortaya kuran üreticiler, sanayiciler de gördük biz burada. Ama tabii yapılabilecekler kısıtlıydı, belli bir noktaya kadardı. Şunu konuşalım istiyorum vaktimizin yettiği kadar da. Özellikle deprem bölgesinde bu 11 ili etkileyen depremde öne çıkan illeri de bize söyleyebilirsiniz belki. Hangi iş kollarında fazla eleman aranıyor? Şu an için konuşabiliriz.
Şimdi öncelikle iş gücü kaybının en çok yaşandığı il olarak Hatay karşımıza çıkıyor. Tabii önümüzde bir takım veriler var ama bu verilerin her biri birer can. Sonuçta çok verilerden size bahsedeyim ama yüzdesel değişimlerden bahsedeyim isterseniz. Hatay'da %35'lik bir istihdam kaybı gerçekleşti. Kahramanmaraş'ta %29, Malatya'da %25, Adıyaman'da %13. Daha önceki çalışma kapasitesine göre bu üretim sektörü üzerinde deprem etkisi analiz ve raporlama çalışması Ekim ayında yapılan bir çalışmanın verdiği veri. Dolayısıyla yani orada küçük büyük işletme olarak bakmamak lazım. Yani depremin arkasından hemen ilk bir ayda fırınını açan fırıncılar da oldu. Ama burada çalışan iş gücü olarak orada hamur ustası, yetkinliği olan kişilerin de çalışması gerektiği için küçük esnaf da burada etkilendi ama üretim sanayi de etkilendi. Hem mavi yaka hem beyaz yaka iki anlamda da ciddi bir iş gücü kaybına neden oldu. Şimdi bu %35 iş gücü kaybının içerisinde tabii ki göçler de var. Yani sadece can kayıpları değil. İş gücü içerisinde yer almış, daha önce bir iş hayatı içerisinde var olan kişilerin başka şehirlere göç edip o şehirlerde istihdamına devam etmesi verileri de önümüzde duruyor. Biz bu 11 şehrimizin iş gücü verilerine baktığımızda depremden sonraki 10 ay sonrasında artık toparlanmanın olduğu verilerde özellikle firmaların iş gücü ilanlarında %79'luk bir artışla karşılaştık. Bu da bölgenin ne kadar ciddi bir iş potansiyeline sahip olduğunu gösteriyor bizim için. Hala orada ciddi bir üretim var ve bu üretim gün geçtikçe daha da artarak ilerleyecek ve iş gücü kapasitesi olarak da ihtiyacı uzun bir zaman için bitmeyecek gibi gözüküyor. Şirketlerin istihdamlarını arttırmaları için sağlanacak destekler verilmeli konusu bizim de önümüzde duruyor. Bu istihdam ve iş gücünü arttırmak için çok önemli bir veri olacak. Kalkınma merkezleri oluşturulmalı.
Evet.
Bölgesel destek platformları kurulmalı ve nitelikli personel yetiştirmesi için bizim de burada öncelikli tuttuğumuz eğitim programları ve mesleki kursların açılması bizim önceliklendirdiğimiz konular arasında.
Evet Levent Bey, süremizin sonuna geldik. Yine sizleri ilerleyen zamanlarda ağırlamaktan memnuniyet duyacağız diyelim ve tekrar 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, milletimize başsağlığı dileyelim. Teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Eleman.net CEO'su Sayın Levent Dicle bizlerle birlikteydi İşte İnsan programımızda ve böylelikle programımızın sonuna geldik. Mutlu günler diliyorum.